Türkiye açısından olası zarar veya zorluklar. Aslında bunlar zarar değil, daha çok ekonomik ve sosyal zorluklar olarak değerlendiriliyor. Başlıca şunlar. bir. Yatırım maliyetlerinin artması. Yenilenebilir enerji, enerji verimliliği projeleri, düşük karbon teknolojileri gibi alanlara büyük yatırımlar yapılması gerekiyor. Özellikle kömür ve doğal gaz gibi fosil yakıt kullanan santrallerin azaltılması veya kapatılması ciddi maliyet doğuruyor. Ki sanayi ve üretimde dönüşüm baskısı. Çimento, demir çelik, enerji gibi karbon yoğun sektörlerde üretim maliyetleri yükselebilir. Bazı fabrikalar karbon emisyonlarına bağlı ek vergiler, ör. Karbon vergisi, ödemek zorunda kalabilir. üç. İhracat riskleri. Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması, K B A M gibi uygulamaları, Türkiye'nin A B'ye yaptığı ihracatta ekstra maliyet ve uyum zorunluluğu yaratıyor. dört. İş gücü ve sosyal etkiler. Fosil yakıt sektöründe çalışan işçiler işlerini kaybedebilir, yeni beceriler kazanma zorunluluğu doğar. Geçiş süreci sosyal adalet sorunlarını gündeme getirir. beş. Tarım ve ulaşım sektörlerinde yeni düzenlemeler. Tarımda daha düşük emisyonlu yöntemlerin geliştirilmesi için üreticilerin yeni ekipman ve tekniklere yatırım yapması gerekir. Ulaşımda elektrikli araçlara geçişin hızlandırılması, altyapı masraflarını artırır. Buna rağmen neden imzalanıyor? Çünkü uzun vadede beyaz kalın onay işareti iklim değişikliğinin getireceği kuraklık, sel, orman yangını gibi felaketlerin ekonomik ve toplumsal maliyeti çok daha büyük. Beyaz kalın onay işareti ihracat pazarına erişimi sürdürebilmek için gerekli, özellikle A B. Beyaz kalın onay işareti yeşil yatırımlar ve yeni sektörler, yenilenebilir enerji, batarya, enerji verimliliği, yeni iş fırsatları yaratabilir.